Öyle bir bayram ki Alevilerin en sevinçli ve en mutlu oldukları gündür bugün. Mazlum bir çocuğun sevinmesi ve mutlu olması gibi yüzlerinde hüzün ama dudaklarında masum bir gülümseme var bugün. Tarihin verdiği bir eziklik ama Allah'ın verdiği bir sevinç hissi var bu bayramda. Evet, bu bayram mazlumların, zulüm görmüşlerin, acı çekmişlerin, hakları gasp edilmişlerin acı bir sevinçle uyandıkları bir bayramdır. Acıyla birlikte olan sevinç, hüzünle birlikte olan bir mutluluk nasıldır bilir misiniz? Bunu ancak birebir yaşayan bilir. Bunu sadece vefat döşeğinde bir umutla kalem ve kağıt getirin diyen hissedebilir. Bunu sadece gördüğü zulümlerden dolayı bu dünyaya küs giden ve kabri gizli olan bilir. Bunu sadece en yakın bildiği kimseden vefasızlık gören bilir. Bunu sadece Kerbela'da susuz bir şekilde Hakk'a yürüyen bilir. Bunu Maraşlı, Çorumlu, Tuncelili, Sivaslı, Tokatlı bilir. Acı ve hüzünle yoğrulmuş sevinci ben bir Aleviyim diyen bilir. Bugün mazlumların, ezilmişlerin, haksızlığa uğramışların, mihrapta başı yarılarak kanlara bulanan o mazlum imamın, yani Hazreti Ali'nin ve onun yolundan gidenlerin bayramıdır. Bugün Gadir-Hum bayramıdır. Velayet Şahı İmam Ali el-Murteza'nın ilahi önder, lider, imam ilan edildiği ve bundan dolayı bütün Alevi canların sevinçli ve mutlu olduğu bir bayramdır. Gadir-Hum bayramıdır. Fahri kainat Hazreti Muhammed Mustafa, Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle canım, nefsim, kardeşim dediği İmam Ali'nin o mübarek elini kaldırarak seslendi bütün aleme. Benim sözüm onun sözüdür. Benim emrim onun emridir. Benim isteklerim onun istekleridir. Yoktur aramızda bir fark. Ben kimin velisiysem o da onun velisidir. Zannetmeyin ki biz ayrıyız. Biz bir nur idik ezelden bu yana gelen. İkiye ayrıldı bu nur Abdülmuttalip'te. Birisi benim babam Abdullah'a, diğeri Ali el-Murteza'nın babası Ebu Talib'e geçti. Yoksa ruhumuz ve canımız birdir bizim.
Ya Ali, lehmuke lehmi ve demuke demi. Etin benim etim, kanın benim kanımdır. Siz de bilin bu gerçeği ey insanlar ve benden sonra bana nasıl davranıyorsanız ona da öyle davranın. Benden sonra bu yolun önderi, lideri odur. Evet, kim İmam Ali'ye itaat ederse Hazreti Muhammed Mustafa'ya itaat etmiş olur ve hakikatte Allah'a itaat etmiş olur. Bu itaatin ilanıdır Gadir-Hum ve bu ilana sevincin bayramıdır bugün. Allah tarafından verilen bir hakkın sevinci ama kulların nankörlüğünden, kadir şinas olmamalarından ve bu hakkın gasp edilmesinden dolayı bir hüzün var bu bayramda. Halbuki diğer bayramlarda sadece sevinç var, kurtuluş var ama acı ve hüzün yok. Acı da olsa, hüzün de olsa, keder de olsa yine de Alevi canlar ümitle bakıyor geleceğe. Biliyorlar bir gün bu zulümler, ezilmişlikler bitecek ve hak, hak sahibine teslim edilecek. O gün yeryüzü adaletle dolacak ve bu duruma yer ve gök öylesine sevinecek ki sahip oldukları her türlü nimetleri insanların hizmetine sunacaklar. O gelecek, gelmekte olan gelecek ve yüzlerdeki hüznü, kederi ve acıyı silecek. O geldiğinde artık Alevi canların sevinçlerinde hüzün ve keder karışık olmayacak. Artık buruk bir sevinçle bu bayram sabahına uyanmayacaklar. Beklenen ve gelmekte olan o son masum imam gelecek ve Ceddi Ali el Murteza'ya Gadir-Hum'da teslim edilen o bayrağı eline alacak. Bu ümidin bayramıdır Gadir-Hum. Bayramınız mübarek olsun. Bu yolda ayaklarınız sabit olsun. Kalplerimizdeki Ehl-i Beyt muhabbetinden dolayı Allah'a şükürler olsun.